Merhabalar. Bugün yine Doğancılar'dayız. <laughs> Fatura yatırayım diye çıkınca çekim de yapayım dedim. Burası Doğancılar Camii. Mimar Sinan yapımı. Burayı çalışmıştım biliyorum. Tam caminin karşısında Cumhuriyet'in ilk halk evlerinden halk evi olarak yapılmış. Çok uzun yıl kaymakamlık yaptı. Şimdi de Üsküdar Müftülüğü'nde. Bu cami yapılırken de okulmuş burası. Yani yine de ilk dönemden itibaren uygun şey yapıyor. Şimdi karşıya geçmemiz lazım. Kırmızı yanıyor ama arabalar nasıl geliyor? Burası İmrahor'a gidiyor bu cadde. Biz o caddeden gitmeyeceğiz. Size şimdi başka bir manzara göstereceğim. Tabii arabalar izin verirse korkunç bir trafik var. Şu caminin oradan geçişte de şey var. İtfaiye var, Üsküdar İtfaiyesi. Şimdi bu caminin yanında, müftülüğün yanında tam böyle aşağı doğru indiğimizdeki manzaranın güzelliğini göstereceğim. İşte halk evi olarak yapılan Zühtü Başar, Mimar Zühtü Başar, mimarı da çünkü Zühtü Başar <laughs> yazmıştım, oradan biliyorum. Böyle birazcık oranın arkasında da emniyet var. Bayağı da büyük bir bina. İçinde konferans salonu var. Halk eğitimi olduğu zaman, halk evi olduğu zaman da o konferans salonundan bayağı önemli şahsiyetlerin konferansları olmuş, sohbetleri olmuş ilk dönem. İşte İnönü zamanında 40'larda mı yapıldı halk evleri? O zaman da. Burası Üsküdar'ın en mutena semtlerinden Doğancılar. Buradan Salacak'a doğru, İhsaniye'ye doğru gidilir. Buradan da karşı Topkapı gözükür. Ağaçlarımız da çiçek açıyor bakın. Lokasyonu en güzel yerlerden. <laughs> Ev almak isteyenlere tavsiye edilir dermişim. Emlakçılığa da başladık böylece.
Karşıyı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şey gözüküyor. Beyazıt Yangın Kulesi. Onun yanında da Nuruosmaniye olması lazım. Tabii bugün hava kapalı. Hava açık olduğunda, hele güneş batarken kocaman güneşi Süleymaniye'de bütün ihtişamıyla arkadan gözüküyor. Güneşi o ikisinin arasında görmek müthiş. Müthiş bir zenginlik. Böylece fark ettiğiniz gibi denize yaklaşıyoruz. Denize Salacak'a doğru gidiyoruz. Burada bir cami var. O camiyi de size gösterip yayını kapatacağım. Şansınız işte yani. <laughs> Sizin şansınız, benim şansım mı? Hava kapalı oldu. Neyse, hava güzel oldu, bir günde açar. Ama tabii ne olursa olsun gözün gördüğünü kamera göstermiyor. Yani tabii telefonun kamerası da o kadar şey değil. İşte burası. Burası da bu çevreyi ihya eden çok eski camilerden çok şirin bir cami. Sinan Paşa Haziresi. Arkadaki hazirenin bir kısmını da herhalde bahçe yapmışlar. Burada Raufi Ahmet Efendi tekkesi ve haziresi tekke varmış. Tabii tekke şu an yok. Neyse, cami kalmış, o da bir şey. Ahmet Raufi arkadaki yazıya bakın, sarı bloklu olan hazire. Burada da 1657-1759 Sinan Paşa Camii ve Ahmet Raifi'nin burada olduğu yıllarda 1657-1759 Sinan Paşa 1571 yılında yaptırılmış cami. 1924'te yıkılmış ya da yıkılmak üzere harap olmuş o kadar. Sonra 75 yılında tekrar Kayserili Hüseyin Kirişçi hayrına yapılmış. Burası da Sinan Paşa Camii. Daha önce de Süleyman Paşa'yı göstermiştim. Bakın şöyle. İçi de çok güzel ama içine girmeyeceğim her zaman olduğu gibi. <laughs> Camileri dışarıdan geziyoruz. Şimdi burada güzel köşkler var. Erikler çiçek açmış.
Ve bizim yayınımızın da burada bitmesi gerekiyor. Kentsel dönüşüme girmiş. Evler yıkılıp yeniden yapılıyor. Tabii yeniden yapıldıktan sonra da abartılı bir biçimde ev yakılıyor. Şuradan yol var ama oradan gitmeyeceğim. O kırmızı ahşap evin oradan merdivenlere gidiliyor buradan da. Peki, iyi günler, kolay gelsin, selamlar.